Merhabalar, IoT projemizi anlattığımız videomuza hoş geldiniz.
Merhaba, ben Melike. Kodları anlatmaya başlıyorum. Burada define makrosuyla kullandığımız ultrasonik sensörümüzün buzzer'ın ve LED'in pinlerini tanımladık. F-trig, F-echo arabamızın ön kısmındaki ultrasonik sensörün pinleri, B-trig, B-echo arabamızın arka kısmındaki ultrasonik sensörün pinleri. Setup kurulum fonksiyonumuz seriyi başlatır, veriyi alır. Trig pinlerimiz başta output çünkü tetikleme sinyali gönderiyor. Echo pinlerimiz ise input, yansıma sinyallerini alıyor. Geri kalan buzzer ve ledlerimiz de kapalı şu an output kısmında. Buzzer'ımız da kapalı. Mesafe ölçümüne başlıyoruz şu anda. Bu fonksiyonumuzda trig pin ve echo pin parametrelerini alıyoruz. Trig pin 2 mikrosaniye boyunca kapalı, sonra 10 mikrosaniye boyunca açılır. Burada zamanımızı tanımladık. Eğer bu zaman içerisinde hiç tetikleme sinyali göndermediyse zaman aşımı mesajı gönderiyor bize. Mesafe hesaplamamızda zaman çarpı ses hızı bölü 2, bölü 2 olmasının sebebi gidiş dönüş mesafesinden dolayı. Buzzer ve LED kontrol fonksiyonumuzda mesafe ve sınır mesafe parametrelerini alıyoruz. Eğer mesafemiz sınır mesafeden küçük, küçük ve eşitse map fonksiyonuyla buzzer'ın aralığı ve frekansına göre sesi belirlenir. Ton metoduyla açıyoruz buzzer'ımızın sesini, no tone'la kapatıyoruz. Eğer mesafemiz 10'dan küçükse LED'imiz kırmızı yanıyor. 10 ile 20 arasındaysa mavi, 20 ile 30 arasındaysa yeşil yanıyor. Loop fonksiyonumuzda ön ve arka kısmın mesafelerini tanımlıyoruz ve yazdırıyoruz. Eğer ön kısmın mesafesi arka kısımdan küçükse ön kısmın buzzer'ı ötüyor, değilse arka kısmın buzzer'ı ötüyor ve bu 100 milisaniyede bir tekrar ediyor. Bu anlattığım kodları şimdi yakından görelim. Burada donanımını yaptığımız ESP'yi maket arabamıza yerleştirdik. Kapılar yardımıyla ultrasonik sensörü bu kısma koyduk. Arka kısmında da şöyle gösterelim. Burada ultrasonik sensörümüz var. Test edelim şimdi bunu. Yaklaştıkça kırmızı, mavi ve yeşil oluyor. En uzakta yeşil ışık yanıyor. Arka kısmında kırmızı böyle çalışıyor.
Merhabalar, bugün sizlere otopark sistemimizdeki kodları anlatacağım Raspberry Pi üzerindeki Python'la yazılı kodlarımız. Satır satır gitmektense şöyle küme küme gidersek ilk tarafta gerekli import, yani library, kütüphanelerimiz ve pinlerimizi tanımlayacağımız importlarımız var. Bu kısımda ise Uzaktan bağlantı yapacağımız sitede gerekli brokerlar, portlar ve şu bölümse topic olarak, yani kullanacağımız uzaktan bağlantı sistemindeki konulu başlıklarını bu şekilde belirttik. Şu ise kullanacağımız uzaktan bağlantı sisteminin bulut sistemindeki adımız, ID'miz, public olması için. Şu kısımda bağlantı durumumuzu kontrol edeceğimiz fonksiyonlarımız var. Aşağı kısımda LCD'mizi adresini ve tanımlamasını yaptığımız kısım var. Bu tarafta aynı şekilde sensörler, IR'lerimiz, exit, giriş çıkış slotlarımızın Raspberry Pi üzerindeki pin numaraları var. Bunların hepsi board'a göre dizildi. Bu da gerekli variable'larımız. Aşağı tarafta hangi pinin giriş, hangi pinin çıkış olduğuna dair setup'larımız var. Burada servo'nun kendine ait power management setup'ı var. Burada bariyer açma, kapama fonksiyonlarını belirttik. Burada servo'nun cycle durumunu belirtiyoruz. Aşağıda ise LCD'nin <clears throat> dolu mu o andaki slot, boş mu o yazısını ve araç sayısını içerideki o bilgileri LCD'ye yazdırmak için kullandığımız kodlarımız. Burada da araç giriş çıkışına kendimiz yazdığımız bir algoritma var. Öncelikle burada bir kill sistemi kullandık. Entry ve exit diye iki tane boolean variable'ımız var. Şu kısımda ilk önce eğer ki IR entry, yani girişteki IR'miz bir şey algıladıysa ve entry ile exist false, true'ysa, yani false'ken not alıp true yapıyoruz. Yani herhangi bir şekilde bir işlem öncesinde yok. Her ikisi de false durumundaysa ve araç sayısı 3'ten küçük ise bariyeri açıyoruz. Daha sonra eğer ki ilk girişten araç geçti, IR'nin girişinden geçti ve sonraki adımda çıkışın IR'sini yanıyor ve aynı zamanda bu giriş entry ve exit false ise demek oluyor ki araç içeriye girdi ve bu bir giriş işlemiydi. O yüzden bariyeri kapatabiliyoruz daha sonrasında. Aynı işlemin tam tersi. Eğer ki ilk önce IR çıkışındaki çıkış IR'si bir araç varsa ve exit ile entry herhangi bir şekilde true değil ise öncesinde bir işlem olmadığını ve bunun bir çıkış işlemi olduğunu anlayıp bariyeri açıyor. Daha sonra ise aynı şekilde exit'te, yani çıkıştaki IR'de herhangi bir şekilde işlem yok. Ancak girişte bir araç var ve exit'te true, yani bu araç içeri girdiğini varsayıyor. O şekilde de bariyeri kapatıp araç sayısını azaltıyoruz. O yukarıda arttırıyorduk aynı şekilde. Burada da slotların her birinin durumlarını alıyoruz. Yani slot dolu mu değil mi diye bunları bir değişkene atayım. Bunların hepsini yukarıda gösterdiğimiz LCD parametresi, LCD fonksiyonu içine parametre olarak gönderip durumunu yazdırıyoruz. Aynı şekilde şurada da uzaktan bağlantımızdaki yere de aynı slot durumlarını gönderiyoruz. Yukarıda da bu arada şurada client publish durumlarında da bir çıkış yapıldığı bildirgesini uzaktaki bağlantıyla oraya bildirebiliyoruz. Daha sonra araçlarımızı kapatıyoruz.
Akıllı Park Otopark sistemimizin raporunu anlatacağım. Burada arkadaşlarımızın kimlik bilgileri, isimleri ekle.
Burada son gün çekildiğimiz fotoğrafı ekledik. Projemizin tanıtımı kısaca arabaların trafikte daha hızlı ve daha rahat bir şekilde arabayı otoparka park etmek ve bunu uzaktan da gözlemleyebilmemiz için bir uzaktan haberleşme ekledik. Bu şekilde hızlı bir şekilde anlatırsak. Burada literatür taraması falan ekledik. Biraz daha hızlı geçebilirsek. Sistemin nasıl çalışacağı alternatif teknolojileri ekledik. Yazılım model ekledik ve o yazılım modelini görselleştirdik projemize göre. Burada görev dağılımımızı kısaca bahsettik. Alt kısımda da projemizin içerisinde kullandığımız donanımsal parçaları tanıttık ve onlarla ilgili ayrıntılı açıklamalar yaptık. Bu şekilde. Görsel ve sesli geri bildirimler verdik. Burada da projemizde Raspberry Pi ve ESP'nin içerisindeki bulunan kodları, akış şemalarını oluşturduk ve onları ekledik. Burada da gün gün raporlara geldikçe, laboratuvara geldikçe raporları tek tek açıkladık. Ve o sırada çekildiğimiz fotoğrafları ekledik. Yaşadığımız zorluklardan da bahsettik. Bu şekilde. Maketimize başladık bu sırada. Ve proje son halini almaya başladıkça yeni fotoğraflar ekledik. En sonki laboratuvarda da MQTT uzaktan haberleşme kısmını ayarlamaya çalıştık. Burada da arabamızın plakası, hocamızın adını soyadını ekledik <laughs> arabamıza. Otoparkımızdaki dolulup boşluk kısmını buradaki uzaktan haberleşmede kullandığımız yerde gösterdik. 0 dolu olduğunu, 1 boş olduğunu gösteriyor. Burada araç sayısı 3, sadece bir tane araç olduğunu. Giriş bilgisi ve çıkış bilgisi uzaktan kontrol edildi. Bu şekilde bunun fotoğraflarını da ekledik raporumuza. Bu da LCD ekrandaki görüntü. En son olarak projemizde tasarladığımız posterimizi göstererek sonlandırdık.
Burada Mikroişlemci Canavarları ekibimizin geliştirdiği park sistemimizin sunumunu anlatacağız size. Projemiz akıllı park sistemi. Projemizin amacı park yerlerinin yönetiminin verimli hale gelmesi, araçların daha rahat park etmeleri, daha kolay bir şekilde park etmeleri ve trafiği rahatlatmak. Ekip üyelerimiz Hatice Demiryürek, Sıla Kasalı, Esra Turan, Furkan Öger, Melike Akyol, fotoğraflarımızı da ekledik burada.
Donanım bileşenlerimiz, kullandığımız donanım bileşenleri projemiz için mikro işlemci yazılım modelinde de V model kullandık. Onu ekledik fotoğrafında. Akış şemamızda da uzaktan kontrolü sağladığımız kodla birlikte geliştirdiğimiz akış şemamız var. Burada da ESP'nin akış şeması kodlarının. Esra arkadaşıma bakıyorum.
Teşekkür ederim. Öncelikle geliştirme aşamalarından bahsettik. En başta nasıl başladık, daha sonra nasıl devam ettik şeklinde. Yaşadığımız zorluklardan bahsettik. Çok fazla zorluk yaşadık. Bunlardan hangi birinden başlayayım bilmiyorum ama öncelikle Blink indirmeyi denedik. Onda bağlantıyı kuramadık. Çok fazla hata alıyorduk. Daha sonrasında MQTT'ye başvurmuş olduk. Mosquitto kullanarak projemizi hata vermesine rağmen zor bir süreci atlatarak şu an hatasız bir şekilde çalışmasını sağladık. Arkadaşlarımızla projeyi yaparken çekildiğimiz fotoğraflarımız. Ve posterimiz, posterimizde de malzemelerimiz, projenin amacı, akış şeması, işte kullandığımız teknolojiler ve genel yapısından bahsettik. Ve daha ayrıntılı bir bilgi almak istiyorsanız da linkimizden ulaşabilirsiniz videomuza. Şimdi projemizin posterinden bahsedeceğim. Projemizin posterinde şunlara yer verdik. Malzemelerimizi tek tek gösterdik. Projemizin genel yapısını gösteren bir akış şeması var burada bu şekilde. Proje adı ve amacından bahsettik kısa ve öz bir şekilde. Ve kullandığımız teknolojiler ve bunun genel yapısını iyice anlattık.
Bugün sizlere web sitemizden bahsedeceğim. Öncelikle projemizin adı Akıllı Park Sistemi. Kısa bir tanım yaptık burada. Altında da proje amacımızdan bahsettik. Aynı şekilde ekip üyeleri ekledik. Üstüne tıkladığımızda aynı şekilde bizler hakkında bilgilere ulaşmış oluyorsunuz. Sıla Kasal'ı açalım. Sırayla arkadaşları açalım. Furkan Öger. GitHub hesaplarının ve LinkedIn hesaplarının da linki var bazı arkadaşlarımızda. Melike Akyol şeklinde birkaç arkadaşımız, demeyeyim hatta tüm ekibi tanıttık. Teknik detaylar sayfamızdaysa kullanılan donanım bileşenlerini tanıttık. Birkaç örnek açabiliriz buradan. Raspberry Pi, LCD dönüştürücü şeklinde iki tane örnek. Ve mikro işlemci yazılım modelimiz V modeli seçilmişti. Ona uygun bir tasarım yapıldı, onun fotoğrafı eklendi. Yazılım kodları kısmında da ilk kodumuz otoparkın doluluk durumunu kontrol ediyor. Aynı şekilde uzaktan haberleşme de ekledik bu kodlarımıza.
İkinci kodumuzda da ESP32S'in yani arabamızın kodları yer alıyor. Buralarda. Proje süreçleri sayfamızdaysa geliştirme aşamalarımız var. Burada alt başlıklar şeklinde araştırma ve planlama, Raspberry Pi kurulumu, sensör ve devre elemanları kurulumu, web geliştirme çalışmaları, donanım ve yazılım geliştirme aşamaları var. Oradan şey de ekledik o aşamalara, uzaktan haberleşmeyi nasıl sağladığımız hakkında bilgiler de var. Karşılaşılan <laughs> zorluklar ve çözümler kısmımız da var. Burada <laughs> biraz zorluk yaşadık, hatta fazlasıyla yaşadık ama çözdük tabii ki de. Onlar hakkında bilgiler var. Galeri sayfamızdaysa bu aşamaları fotoğraflandırdık ve ekledik diyelim. Böyle şu şekil kaç tane. Sonra sunum ve poster kısmındaysa tasarladığımız sunum, yani poster, yani afişi ekledik buraya. Altta da erişilebilir dosyalardan proje raporunu PDF olarak ve proje posterini PDF olarak şey yapabilirsiniz, indirebilirsiniz.
Şu an otoparkımız boş. LCD ekrandan da slotların dolu ve boşluğunu görelim. Bu şekilde. Şimdi uzaktan haberleşme sağladığımız ekranımıza geliyoruz. Burada 1 boşluğunu gösteriyor. 0 doluluğunu gösteriyor. O yüzden şu an slot 1 boş, slot 2 boş, slot 3 boş. Araç 3'te 0. Şimdi otoparkımıza araç ekleyeceğiz.
Ekstra. Bu bizim çekimimizin sonuna var.
Otoparkımıza araç girdi.
Bir daha yapacağız.
Slot 1 şu an dolu olması gerekiyor uzaktan haberleşme ekranında. Tekrar gidiyoruz. Giriş yapıldı. Toplam araç 1 diyor. Ve artık slot kısmımız dolu oldu. Şimdi arkadaşımız tekrar araç koyacak. Ve burada değişimi uzaktan haberleşmede görebileceğiz.
Şu an güncelleme yapıldı görüldüğü üzere. Toplam araç sayısı 2 oldu ve slot da tekrardan sıfıra dönüştü birden. İkinci slot 2. Şimdi çıkış yapılacak. Onu da görelim. Çıkış yapıldı. Toplam araç 2'den 1'e düştü. Bu şekilde uzaktan haberleşmeyi de sağladık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı unutmayın.